Hazreti Adem öldüğünde zaman durdu sanki. Gökyüzü soldu, rüzgar sustu. Melekler ağır bir hüzünle yere indi. Sessizce yıkadılar onu. Usulca kefenlediler. Ve yeryüzünde ilk defa bir insan toprağa emanet edildi. Cebrail öncülük etti bu törene. İlk defnedilen insandı o. İlk ölümdü bu. Ve ilk ayrılık. Toprak atıldığında gökyüzü nefesini tuttu. Evren sessizliğe gömüldü. Fakat bu sessizliğin içinde biri vardı. Gölge gibi bekleyen bir varlık. İblis. Melekler çekildiğinde o karanlık silüet mezara yaklaştı. Önünde yatan bir zamanlar kıskançlıktan deliye döndüğü, lanetinin sebebi olan o ilk insandı. Adem. İblis eğildi, toprağa fısıldar gibi konuştu. Sen cennetten kovulacak kadar değerli değildin ama yine de seni asla unutmayacağım. Sonra göğe kaldırdı ellerini. Gözlerinde sonsuz bir kin, sesinde uğursuz bir yemin vardı. Ey Rabbim, bu toprağın soyundan gelen her varlığa düşmanım. Onlarla aramda bitmeyecek bir savaş var. Ben kaybettim, onlar da kaybetsin. Ve o an, o mezarın başında karanlık bir savaşın ilk sözü söylendi. İnsanlıkla şeytan arasındaki mücadele işte o gün, o yerde, o lanetli yeminle başladı.